Biz Ahalkelek'i aldık diye itler korkuya düştü ve ittifak oldular. Ama bu ittifak ne Batum'a, ne de İmereti'ye hayırlı olacak. Emrimdir seferber ola tüm Safevi Türkmeni, vaktidir Batum seferinin. Batum, Poti, İmereti ittifakı yok olacak. Eğer bu ittifak yok olmazsa Rusya'nı bize karşı korur. Hatta sınırlarımız büyük tehlike altında kalır ve bunu ne ben isterim, ne de kardeşim Osmanlı. Savaş başladı ancak ilk hücum bizden. Şahım, Tebriz'den yirmi üç bin takviye birlik yola çıktı, kefere ile savaşmak üzere Batum'a yürüyor. Allah onun için savaşanları muzaffer eylesin her daim. Safevi'nin otuz altı binlik ordusu Batum'un on dört binlik ordusuyla çarpışıyor. Batum'da düşmanı mağlup etsek de, İmereti keferesi on bir bin sekiz yüzlük ordusuyla iki bin kişilik Safevi Keşif Birliği'ne hain saldırı yaptı. Allahu Ekber. Şahım İmereti düştü, imdi sıra Batum'da, Poti'de.
Batum da düştü. Haydi aslanlar ileri Poti'ye doğru. Poti de düştü. Abhazya Krallığı'na doğru.